havaları şöyle bir gördüm. Dedim ki bir mola vereyim dedim. Önce bir selam sonra birkaç kelam. Abu Hacı abinin dükkanına dalmış olduk. Bura açık dükkan. Selamünaleyküm. Selam. Nasılsınız? Sağ ol, siz nasılsınız? Allah çok şükür. İsim ne abi? Mehmet Gümüş. Mehmet Gümüş. Evet. Hay maşallah abicim. Evet. Ya inşallah ileride altın olur İnşallah. Abi. Mehmet abi yaş <laughs> kaç? Yaş 58. 58 yaşındasın. Evet, evet. Bahçe senin mi? Benim kendim. Bahçe senin. Niye kayısı? Ö tercih ettik. Hani Şöyle diyelim burası tam olarak neresi oluyor? Burası lafa başıdır biz burası. Yani Menemen'in bağlı. Menemen'e bağlı. Menemen'e Menemen e bağlı. Menemen Yanık olsun. Meşhurdur kutupların ayısı, meşhurdur Menemen'de kayısı. Evet. Doğru mu abi? Aynen öyle. Evet. Eyvallah aynen abicim aynen benim. Öyle, aynen öyle. Maşallah dallar bayağı bir dolu abi. Evet dolu güzel. İddialı mıyız güzel. kayısıda? Tabii tabii. Güzel, menemen, Menemen kayısı. Yani. Menemen öyle mi abi? Dolu, tabii Menemen Şimdi kayısı. Kayısı deyince genelde Malatya evet. ve Kayseri ama. Evet, evet. Şu anda Merve'de dahil oldu buna. Dahil oldu. Bu evet. ne abi şimdi? Burada şu kurumuşunu gördüm. O sık gelmiş. Bu sık gelmiş. Onu besleyememiş. Besleyememiş evet, şurada. Bunu besleyememiş. Evet. Bunlar evet. iptal olacak. Bunlar dökülecek. Peki ne cinsi bunun Mehmet abi? Bu bunun cinsi? Börfez. Körfez cinsi. Börfez. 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 Yabancı evet. yani. Evet. İspanyol. İspanyol. Evet. İspanyol. Allah Allah. Burfes. Menemen'de İspanyol. Evet, İspanyol kayısı çekiyoruz. Evet. Tabii ki Mehmet abinin bir de aşkı var değerli dostlar. Kaç yıllık evliyiz? Aşağı 25 27 senelik. 27 senelik. Evet. Allah Allah. Ablacığım gel. Ah şu güleç yüzlü ablam bak. Kasanın üstüne çıkmış. Değerli dostlar yemek yiyecekseniz lazım. Masa, kayısı toplayacaksanız ya merdiven lazım ya da kasa. Bak ablam. Abla nasılsın? İyiyim, teşekkür İsim ederim. Sen Ayşe Gümüş. Ayşe Gümüş. Evet. Memnun musun bu Mehmet abiden? Memnun. memnunum. Memnun bak. olmasam bu hale gelmez, geçinilmeyiz yani. Eyvallah. Abla aşk Yine var bilirsin. mı Ayşe abla? E, tabii ki var. Olmasa böyle... kim aşık oldu? <laughs> o bana aşık oldu önden. Sen mi aşık oldun abi? Ben oldum ben. Eyvallah gördün çarpıldın. Aynen öyle. Ciddi <laughs> mi söylüyorsun? Yıldırım aşkı. Yıldırım aşkı mı? <laughs> Vay anasını be evet. abla kayısı topluyorsunuz. E, toplayalım Ma malı mülkü var çok şükür Allah Allah veriyor. Biz evet. de değerlendirmemiz gerekir. Yani diyorsun Bunu. ki toprağa bakarsak toprak da bize bakıyor. Tabii. Üreten bir kadın olarak Ayşe Hayır. abla ne söylersin? Çok güzel bir şey söyler mi? Ee, çalışırsan kazanırsın. Çalışmasan alemde görürsün, Yatarsan diyorsun. Evet. Alemde görürsün derken el alemde görüş Başkalarında. Ha çalışan kazanır diyorsun. Evet. Saat 9 buçuk kaçta geldiniz tarlaya? Saçakla 7 geldik. 7'de tarlaya evet. geldiniz. Beşte de kalktığımız altıda da geldiğimiz olabilir bizim yani erken kalkarsan her gün gidersin oh. pazara eğer yan gelip yatarsan tembellikten erken gidersin mezara, mezara <laughs> doğru mu abi nasıl bağladım değerli dostlarımız abi, evet, ne abi, kadar yani. topluyoruz anşabıla günde 60 kasa 70 ne 80 insanla ne kadar mal yapacaksan o kadar toplarsın o kadar evet şimdi buradan sen bana bir tane yemelik ver bakayım anşabıla hangisi yemelik ver bakalım Bak, Ver bak. bakayım yemelik. Yemeklik Oo, evet. abi şu kayısının güzelliğine bak abi ya. Yemekli. Peki abla abi kaça gidiyor kilosu? Mesela kaç alıyorsun bunu? <laughs> Kendin mi veriyorsun yoksa gelip aracı mı alıyor? Yok burada biz aracı var. firma e, firmalar var. Firmalar geliyor. Şu anda 8 lira kilosunu veriyoruz. 8 liraya. Evet. Yemelin mi? Hepsinin y mi? Reçelli. Aramı 6 lira. Reçeli 8 lira. E, e, şey, yemeklik belli olmuyor. Duruma satışı, göre evet, satışı göre duruma göre evet, peki göre. ortalama bir, kaç kilo bir kayısı çıkıyor mesela bu ağaçtan şu anda bu ağaçta 100 kilo vardır. Sen hayır, burada canım. gelinlerle mi kızlarla da mı Biz çalışıyorsun da. İkisi de kız mı? Onlar kızlar. Hayır, hayır senin gelin değil yani hayır, kızlar. İkisi kızım. Oo valla sen işçiye de para vermiyor. gel abla buraya <laughs> gel abla buraya İşçiye de para vermiyor <laughs> Mehmet abi aşağı uyanık şöyle parmakları bir göster. Yani illa İstanbul'da sosyete, İzmir'de sosyete mi tırnağını boyar? Aa, tırnağını da boyamış. Boya. Takısını da takmış. Küpesini de takmış. Aha da Sina, köylü güzeli. Ne var yani? Doğru mu abla? Doğru. Hem köylü hem şeyli. Nasılsınız? İyi. Siz nasılsınız? Sen biraz daha ileri gitmişsin. Altını gösteriyorsun. Ya. Aynen. İyiyiz. Ne yapalım? Nasıl gidiyor anneyle babayla çalışmak? İyi Koşturuyoruz. Çalışıyoruz. Mutlusunuz. Evet mutluyuz anlar. Yaş kaç? Yaş 23. Yaş kaç? 25. Yani 23 yaşında 25 yaşında şimdi millet böyle İstanbul'da Boğaz'da böyle güzel kahvaltıları yaparken evet. ülkenin ülkenin üreten kadınları bak onlar da genç ama ne yapıyorlar kayısı da merdivenin başında ekmeğinde işinde aşında biri 23 biri 25 yaşında. Evet. Ne, ne güzel gurur duyuyor değil mi kızlarla? Herhalde. Bekar mı abla? Ama burada? bekar. Bizim mesleğimiz Sen bu. Sen şimdi kimseye de vermezsin ha. <laughs> damat da aradığın şartlar nedir? <laughs> bir dakika damat da aradığın şartlar <laughs> nedir abi? Vallahi bir şey arıyorum. Benim niyetimiz yok. <laughs> he, ben niye yok? <gülüyor> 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 Ucuz <yok>. işi çalıştırıyorsun. <laughs> <Olur, ben. gülüyor> ondan değil ya. De, i̇nsan kendi evladını kıyamıyor be. Yapma <laughs> be. be. Ama eninde sonunda vereceğim daha. Bu, biz dışarıda aldık ama ve zor oluyormuş be. Gördün mü? Erkek çocuk var mı? Yok iki tane işte. Başlayalım. Sadece iki kızın mı? Yok yok. Kadınlar değerlidir, kadınlar emekçidir, evet. kadınlar yüreklidir. İşte güzel bir aile iki tane kız, anne ve baba pazar günü tarlaya girmişler, evet. çalışıyorlar. Ellerinin emekleriyle, tarlada yaptığı yemekleriyle, alınlarından akan terleriyle, evet. çatlayan elleriyle İzmir'de, Menemen'de Anşa ablam değerli eşi Mehmet abi kızları mübeccel neydi? Seçin. Seçin Hanım'ın o güzel görüntüleriyle kayısı hasatıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.